Evet arkadaşlar, bugün Kuştur'a gidiyoruz.
Gel.
Denize gireceğiz. Eyüp gördüğünüz gibi mayosunu giymiş. Motorun stop etti mi yine?
İki defa etti ya.
Neyse, yarın bakım günü.
Bakalım inşallah yarın bakacaklar.
Buzluk çantamızı aldık.
Allah.
Sele altlarında sandalyelerimiz var. Eyüp'ün şu arkada gördüğünüz siyah şeyde masamız. Evde ufak bir menü hazırladık. Biraz zorlayıcı bir menüydü.
Soğutuculu çantada nevalemiz var.
Nevale orada. Evet, bugünkü menümüz şöyle e, harika bir domatesli makarna sonrasında.
Risotto macaroni ya.
Ama özel sos. An <laughs> Anne e, domates sosuyla hazırlanmış.
Special sosa.
O yüzden hiçbir yerde bulamazsınız. <laughs> Çevirilerimizi de <laughs> Eyüp <laughs> yapıyor şu anda.
Mamiletta soseletta.
<laughs>
Transletta Eyüpetta.
Ee, yanında da çok güzel bir Corvus Bozcaada şarabımız var.
<laughs> Ay ay.
Special şarap. Evet, şimdi yola çıkacağız. Aslında bu çekimi yapıp yapmamak konusunda biraz kararsızdık. Çünkü denize kapalı kaskla gitmek biraz ee, çılgınca oluyor. Denizden çıkıyorsun malum. Islak ıslak saçlar falan. Ama dedik çekim yapalım biz. O yüzden kapalı kasklarımızı da taktık. İçerik çıkar mı çıkmaz mı onu da tartıştık. Bence çıkar dedim ya. Neden çıkmasın?
Her an her dakika bir şey çıkabilir ya. O yüzden hep açık durması daha mantıklı.
Her an her an şurada kaldırımdan giden bir Kuşadası motorlu görebiliriz. Kasksız motorcuları sayabiliriz.
Zaten kapalı kask takan bir biz varız herhalde Kuşadası'nda.
Yani kask takan nadir insanlardanız. Kapalı kask takan tek insan olabiliriz. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bugün Kuştur plajına gideceğiz. Benim Kuşadası'nda sevdiğim plajlardan birisi. Bir de zaten Çimeler Koyu'nu seviyorum Milli Park'ta. Bakınız, görüyorsunuz yaya geçidi ama yemek sepeti yaya geçidinden geçiyor. Ama kapalı kask takıyordu bak işin garibi. Bakınız bunlar da böyle de çıkabiliyorlar. Gördüğünüz üzere içerik çıkar mı diyordun. Bak sana içerik.
İçerik çıkmaya geçtim, kazada ölüyorduk az kalsın.
<laughs> Vespa ile giderken nasıl öldük?
Son içerikleri oldu.
<laughs> Bir şey değil mi? Deli gibi izlenme kasarız.
Allah korusun.
<laughs> Öteki taraftan <laughs> görürüz.
Allah korusun.
<laughs> Yani tabii öyle bir yer var mı yok mu bilmiyorum da.
Göremeyebiliriz, diğer taraf şüpheli. YouTube olmayabilir diğer tarafta.
<laughs> Aynı orası premiummuş.
Premium veriyorlarmış direkt orada.
Ya gerçekten İstanbul'da bu arada bence araba, yani şoförler e, daha dikkatli motorculara karşı.
Ay ay.
İstanbul'da motorcu motorcuya karşı dikkatli değil. Burada hiçbiri hiçbirine karşı <laughs> dikkatli değil.
Burada insanlar daha kibar İstanbul'dan ama nedense trafik bilgileri çok iyi değil ya. Az önceki adam mesela, yani görmesek biz langırt diye çıkıyor yola. E tamam biz gördük gerçi, şey yaptık hani sola kaçtık ama çıkmaması lazım orada da.
Ama çıkmaması lazım tabii ki.
Geçen gün işte bir sokak önce kaza oldu. Motorcuya vurdular. Arabanın biri döndü. Motorcu da sağdan gidiyordu, en sağdan.
Ya zaten e, hani böyle trafikte sağdan gitmek yerine, ya tabii ki hiçbirinde gitmememiz lazım normal şartlarda. Öyle bir hakkımız yok ama en azından orta şeritten giderken sağdakiler sağ tarafa bakmıyor. Ama orta şeritten gidersen en azından soldaki araba sağdaki arabaya baktığı için en azından böyle tak diye girmiyor sağ tarafa.
Bir de şuralardan giderken yavaş gitmek gerekiyor ya. Bizim zaten burada olmaya da hakkımız yok şu an ama aradan tın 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 gitmeye çalışıyor. Zaten görenler şey yapıyor. Yani azıcık trafiği bilenler yol veriyor sağ olsun ama çoğu da aynaya bakmıyor zaten.
Azıcık bilenler. Yani mesela orada da şimdi motorcu gidince e, biz de ortadan gidiyoruz. Aslında onlar da haklı.
Ya bir yerden gitmek lazım. Oradaki adam da haklı. Şimdi solunda motor var, sağında da ben varım. Adam kime yol verecek?
Aynen.
Şimdi sağa gelse ben varım, sola gitse orada o var. Selçuk'ta da şöyle bir şey var. Herkes baret takıyor motora binenler.
Şey, yoğurt kasesi.
O iş, iş, iş baretlerini direkt kask diye.
Ha, bu kavşakta kötü anılarımız var.
Evet ya, tam burada vurmuşlar değil de.
Evet, biz on ikiden sonra trafik ışıkları yanmıyordu. Biz Çukura kavşaktan şu sağ tarafta sanayinin içine girecektik. Ama bir tane araç geldi sağ olsun arkadan en sağ şeritten meğersem böyle sola dönecekmiş. Yolda onun hakkıymış. Biz görmemişiz.
O yüzden dikkatli olmak gerekiyor ya her zaman. Burada motorcu motorcuyu sıkıştırıyor yani anlamadığım o. Normalde motorcu motorcuya yol verir de Kuşadası'nda tam tersi.
Tam tersi. Önde olmak hiç eğlenceli değil ya. Evet yani öndeki motoru çekiyorsun ya en azından.
Arkada olmak daha güzel ya. Plakalıklarımız da yakir ha.
Evet, o videoda çıktı mı bilmiyorum da plakalıklarımız yeni.
Arabaya da aldık.
Biz bu plakaları boşuna E P seçmedik.
Boşuna o kadar para vermedik.
Yani ne anlama geldiğini <laughs> belirtelim.
D J I, çamaşır ipi ve karabinadan dolayı artık emniyetle gidebiliyoruz ya.
Ha, evet, biz geçen gün karabin almıştık. Önceki videoda paylaşmıştık onu. Neden aldığımızı açıklayalım. Bir de çamaşır ipi almıştık. Şimdi bu D J I'ler takılı ama ben korkuyorum aşırı düşerse diye yapışkanından.
D J I düşmez de üç M bantın olduğu yerden belki düşebilir.
Heh.
Yani bantlı olan kısımdan atabilir.
Aynen, demek istediğim oydu. Yani o bantla yapıştırdığımız yerden bakınız ikinci bir yaya geçidinden geçen motorlu. Düşerse diye biz de gittik çamaşır ipini bağladık. Onu da karabinaya bağladık. Karabinayı da kaskın emniyet ipine bağladık. Ne çok bağladık dedim.
Kendilerine bağladılar diyen Bahçeli geldi aklıma.
Bak, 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 bak ne güzel.
Keşke atletimi giyseydim ya.
Bu da üçüncü vaka. Kaldırımdan gidiyor.
Oğlum şurada yol var, yol, yol.
Görüyorsunuz değil mi?
Yol varken niye kaldırımdan gidiyorsun?
Kuşadası çok eğlenceli bir yer bu motor konusunda ya.
Yazık ya. Ha nereye gidecek ki anlamadım. Zaten şuradan yola inecek tekrardan.
Yok, o kendisi için özel e, yapılmış yolundan ilerliyor. Bakınız, yaya geçidi.
Ve bir tane daha motor. Çocuğu da var.
Kaskı da yok. Şöyle bir sol şeride geçelim. O dolmuşçu sanki duracak gibi. Tekrar sağ şeride geçebiliriz. Burada da A V M açılacak galiba bayağı. Bak Primavera yazmışlar.
Primavera A V M.
Primavera. O kruz gemisi de gidiyor.
Bugün bir tanesi kalkıyordu ben gelirken saat üç gibi.
Ay elime bir şey çarptı.
İyi işte.
Böcektir.
Yani hava sıcak da olsa niye eldiven, kask, her şeyi takmak lazım. İyi, çok iğrenç. Iy.
Ben gelirken de bugün Çamlık yolundan benim de ayağıma çarptı böcek ya.
Ay çok iğrenç.
Kocamandı. Böyle pat etti taş gibi.
Benim midilli de ayağıma yapışmıştı ya, sokmuştu. Geçeyim mi ya? Geçtim.
Geç tabii ki geç çıktı. Geçeyim mi diyorum bir de geç. Daha yeni yanmış sarı. Sarı hazır ol geçebilirsin anlamına geliyor. Gaza bas diyor.
Oho, biz geçtik, arkamızdan iki tane araba bile geçti.
<laughs> Türkiye'de sarı durmaya hazırdan anlamına gelmez. Gaza bas son saniyen anlamına gelir.
<laughs> Doğru diyorsun. Evet bakalım. Of, bu yolu hiç sevmiyorum. Tangır tungur gidiyorsun ya. Zangır zungur da olabilir.
Bilir. Ne olabilir? Zangır zungur da olur. Pat, pat, patır kütür de olur.
Her şey olabilir.
Her şey olabilir.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Senin kaç diş benzin var?
Benim mi? Dört.
Tamam biraz daha dursun.
Senin?
Ben bugün fullledim.
Ne çok benzin harcıyorsun öyle ya. Bak benimki hiç bitmiyor.
Selçuk'a gidiyorum geliyorum ben iki günde bir.
Gidiyor boksçu. Boksör.
Benzinliğe dikkat et de öküzün bire dönmesin direkt.
Ne bilir.
Kameranın da güzel yanı adam sinyal verine dönüp ve diyor ya sinyal verdim sinyal verdim.
Gel izleyelim.
Kamera çekiyor. Ben arabayı da aldım zaten bir tane böyle kamera. Hem arkayı hem önü çekiyor. Parktayken de çekiyor. Motorda da hep çekmek lazım.
Zaten yani bayağı çıkmışsın.
Kardeş çıkmışsın o karşıya gidecek ama.
Ama gidecek de yani.
Solda kalsaydık.
Solda kalacağız.
Gir gir arabanın arkasına gir. Ben de gireceğim çünkü.
Arabanın arkasına çok girmek istemedim. Genişten almak için de.
Açıktan gireriz ya biz buraya çok rahat.
Neyse.
Ha yeşilmiş zaten ya bas.
Aa, bir tane daha kırmızı Vespa.
Kırmızı Vespa. Baba o trafiğe bak.
Hadi kıyım. Bak bir tane yani Türk, Türk plaka yok diyecektim de varmış.
İh. Kuştur Club.
Bir kuştur, iki kuştur, üç kuştur, oy dört kuştur. Bana bir kuştur lazım. Dındırırın dındırı dındın.
Nerede gireceğiz denize? Yine aynı yerde mi duralım? İleriye veya geriye mi gidelim? İleride gerçi bir şey yoktu.
Aynı yerde duralım.
Deniz dalgalı.
Nereye gidiyorsun bebişim?
Ben seni test ettim.
Evet.
Sen de arkaya gel de müsait olunca döneriz.
Müteahhit olunca mı?
Ha, şuraya bırakmayacağız mı gölgeye?
Müsait olunca.
Araba geliyor, dikkat et sen.
Oy çok dalgalı ya. Neyse. Az daha git, ben giremem.
Durayım mı burada?
Tamam gibi.
Tamam mı?
Hadi bakalım. Evet geldik bakalım sahile. Eyüp'ün şarapla imtihanı.
Böyle miydi lan bu?
Önce bir kademeyi geçireceksin. Al, aynen. Onu buraya getir. Şuraya day- dayaman lazım.
Tamam işte. Çekeceğiz mi şimdi? Çekmeyeceğiz mi?
Çek. Tamam.
Şimdi devam.
Çek, çekebildiğin kadar çek ama.
Kademe gitti ama buradan.
Tutacaksın sen. Şimdi ikinci kademe. Ben çıktı zaten.
İkinci kademe benim.
Bugün şansımıza biraz hava rüzgarlı ve deniz dalgalı.
Gönder bakayım.
Öteki türlü. Aman diğer türlü.
Evet.
Çevir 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 çevir.
Sağ ve solu bilinmediği gibi hangi yöne çevireceğimizde de bir takım sıkıntılarımız mevcut Eyüp'te.
Çevir çevir. Çevir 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 çevir. GoPro'yu çekiyorsun sandım. Diyecektim o yaşıyor mu ya?
<laughs>
Uçmasın. GoPro'yu çekim yapmak eziyet.
Ben de buradayım. Ya çok güzel, burada ön ekranda kendini görüyor.
<laughs> GoPro'da da yoktu.
Biz teknolojiyi yeni yeni keşfetmeye başladık.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım. Kadehlerimiz de çok iyi.
Bunları düğün zamanı al... Ha, yok almamış.
Nişan zamanı mı ne almıştık galiba bunları.
Hayır ya, bunu bağımlılığına söyledik ama şeyden aldığımızı diyorum ben. Eminönü'nden. O zaman da almıştık kadeh.
Ha. Bize afiyet olsun. Bay bay.
Organik.
Günü bitirdik. Güneşi batırıyoruz. Eyüp benden anahtar bekliyor. <laughs>
Enekter enekter.
Buyurun.
Gidelim. Sesim geliyor mu?
Evet, bağlandık mı?
Geliyor mu sesim?
Geliyor. Acayip bir benzin kokuyor. İleriden mi insek ya?
Benden. İleride inecek yer yok ki.
Belki vardır daha alçak bir yerde. Ben buradan inemem. Evet, yine yüz ellilik stop etti ya. Hayda.
Çalışmayacak.
Hı. İleride sanki iniş var ya. Bir yerden ineriz yine.
Var, şurada iniş var ileride. Arkaya araba gelmeseydi inerdik de.
Yani bir tık zor oldu öyle geri geri gelmesi. Ağır motor.
Park ederken ona göre fark etmek lazım. Biz çok şey park ediyoruz ya. Yok yavrum burada iniş miniş.
Mutlaka ileride vardır ya.
Motor yine stop etti.
Yine mi stop etti?
Duracağım ben. İneriz şuradan ya, bir şey olmaz.
Bu ara çok stop etmeye başladı ya.
İnemez miyiz? Buradan inemeyiz herhalde.
İnemeyiz.
Geriden gitsek iyiydi aşkım. Nereye gidiyoruz ya?
Ha, yok mu dur.
Ha, geri geri gidecek, inecektik orada hemen zaten iki metre arkamızda.
Ben taşıyamazdım bunu. Buradan in.
Neyse bir dahakine koyarken
Yine mi stop etti ya?
geri çekişi var.
Aa. Aa evet. Evet, gidelim bakalım. Ay çıkmış. Bana içinde ay geçen bir şarkı söyle bakayım.
Ay tenli beyaz kadın.
Şarkıyı söyle.
Nasıldı bilmiyorum ama.
<laughs> Ben söyleyeyim. Ay iklimsin ne çare, ben sana vurgun bir çare, sarardım sö.
Oradaki ay iklimsin ve çare şey değil mi? Ay iklimsin ve çare.
<laughs> Bilmiyorum vallahi hangisi ama.
Ay. Oradaki ünlem işaretidir.
<laughs>
Bence.
Aya benzer yüreğim, doğal olarak takipteyim. Aşkı nasıl ya?
Aşk kaderimi çözerse eğer. Bekle geliyorum aşkım. Bir de bunun dansı var, bilir misin? Dırı dırı dın. Dırıdın, dırı dırı. Hadi devam et, geliyorum. Sarı da geçerdim de kırmızı yandı yani ben gelirken. Ambulans nereden geliyor? Arkadan geliyor. Geliyor. Allah şifa versin. Bugünkü videomuzun sonunuza, sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kısa bir Kuştur turu yaptık, gittik denizimize girdik, akşam yemeğimizi yedik, günü batırdık. Evimize geri geldik. Aç kapıyı Vezirgenbaşı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, esen kalın. Esen.